Merhaba kıymetli dostlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız ben iyiyim. Şimdi dostlar, bugün sizinle eğer siz de isterseniz yaşadığım kasabadaki eğitim kurumlarını ve spor komplekslerini gezeceğiz. Büyük ihtimalle içeriden gösteremeyeceğim. Görüntüler dışarıdan olacak. İki tane okulda anılarım var. Oralara da inşallah size gösterip anlatacağım. Şimdi yine kıymetli dostlar, arkadaşlar, kanalıma ilk defa geliyorsanız, abone değilseniz sizden ricam kanalıma abone olun, yorum yazın, like atın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Şimdi dostlar yine ben, şimdi bir kısmınız belki bunu bilir ama belki bir kısmınız bilmeyebilir. Her defa bu arkadaş bu işte like atın, yorum yazın, yani niye bunlar hep anlatıyor diye. Arkadaşlar, YouTube'un bir algoritması var. Bir videoda, bir kanalda ne kadar çok hareketlilik olursa e, o video, o kanal YouTube aramasında yukarılarda oluyor. Yani benim videoma daha çok bakılmış oluyor. E tabi o zaman da bu beni de mutlu ediyor. Abone ol butonunu da niye bas diyoruz? Ne kadar çok abone, o kadar çok video seyreden insan oluyor. Mutlaka bir de katıl butonunu, yani orada küçük bir zil var, onu açmayı unutmayın. Bildirim zili. Bildirim zilini açmazsanız hiçbir video size ulaşmıyor. Şimdiden teşekkür ederim. Evet dostlar, burada gördüğünüz okul yeni. Bu okul iki bin ikide yapıldı. Buranın iki senelik bir inşaat süresi var. Şöyle göstereyim. Burası şehir merkezine hitap eden ilkokul. Arkadaşlar, bu okul yapılmadan önce şehir merkezinde eski okul vardı. Ben de oraya gittim. Orası şu anda belediye ek binası olarak kullanıyor. Sizi oraya da sizi göstereceğim. Şimdi burada sekiz tane sınıfta dostlar yüz yetmiş tane talebe okuyor. Çok güzel bir okul arkadaşlar. Bu okulun da böyle güzel bir bahçesi var. Çocukların canı sıkılmasın diye çeşitli sportif faaliyetler yapabiliyorlar. Hava iki derece. Tepedeki karı görüyorsun. Bence şimdi çabuk Oberdorf İlkokulu'na gidelim.
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
Dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna be shopping, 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 shopping. It's my life. Money, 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 money. Yeah. Shop, shopping. It's my life. Money, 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 money. Yeah.
Evet dostlar, burası da Oberdorf Mahallesi'nin ilk okulu. Burada şu anda yüz sekiz tane talebe okuyor. Buraya Kerkingen, Itzlingen, Baldern, Edelmühle gibi köylerden talebeler geliyor. Bu okul böyle çok geniş, talebelerine spor imkanları sunuyor. Buraları buranın e, talebesi olmayan gençler, çocuklar da kullanabiliyor. Şimdi kıymetli dostlar, bu gördüğünüz spor kompleksin çok güzel bir hikayesi var. Burası benim çok hoşuma gidiyor. Ben ve benim yaşıtlarım maalesef böyle rahat spor komplekslerinde top oynayamadık. Arkadaşlar, buraları Alman Futbol Federasyonu yaptı. Buralara girip kimseye sorgu sual vermeden top oynayabiliyorsunuz. Tabii ki kimseyi rahatsız etmemek için saat sekize kadar. Ee, dostlar şu anda da koronadan dolayı kapalı burası. Burası da aynı Alman Futbol Federasyonu'nun yaptırdığı basketbol sahası. Aynı burası da herkese açık. Önceden demiştim, biz böyle yerlere kaçak girerdik. Ya vatandaş polisi çağırardı ya kendisi kıyameti koparırdı. Biz de mecbur tabii oradan tüyerdik.
Evet, gelelim benim okuduğum ilkokula. Tabii şu anda gördüğünüz tadilattan geçmiş hali. Belediye ek binası olarak kullanılıyor burası şu anda dostlar. Evet, merak edenler için şimdi tam burada bin dokuz yüz sene yetmiş yedi çekilen sınıf fotoğrafı. Buralarda mutlaka benim de izim vardır. Çok iyi hatırlıyorum buraları. Burası da bin dokuz yüz otuz altıda okul olarak kurulan bir bina. Tabi tadilattan geçmiş kaç kere. Evet arkadaşlar, burası benim okuduğum ortaokul. Uzaktan bakınca aynı bıraktığım gibi duruyor gibi. Tabii ki yakından gezeceğim. Aslında her şey aynı bıraktığım gibi duruyor. Tabii şu, e, kulübe, bu gördüğünüz artık neyse totem. Bunlar yoktu. Burası okulun girişi. Arkadaşlar seksenli senelerden beri hiçbir şey değişmemiş. İnanın aynı duruyor. Burada, e, sabah molasında yiyecekler gelirdi. İşte ekmek arası, peynirli ekmek, simit falan. Aynı her şey duruyor.
Burada köprü vardı karşıya. İşte buraya bu sarı bina yemekhane yapmışlar, yıkmışlar köprüyü. Bu karşıda gördüğünüz bizim benim okuduğum ortaokulun spor salonu. Spor için buraya gelirdik. Burası da yüzme havuzu ama büyük ihtimalle koronadan dolayı kapalıdır. Evet, kapalı. Hem tadilat yapıyorlar hem kapalı. Dostlar, burada gördüğünüz bina bizim kasabanın lisesi. Burada şu anda dört yüz altmış beş tane talebe okuyor. elli dört tane de öğretim görevlisi var. Buradaki gördüğünüz sınıflardan biri benim sınıfımdı. beşinci sınıf olması lazım. Dostlar, eğitim sistemine hiç girmeyeceğim, kusura bakmayın. O farklı bir konu. Onu anlatmak bayağı uzun sürer. Onu belki farklı bir e, videoda ele alırım.
Evet kıymetli dostlar, buraya kadar baktıysanız hepinize çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Arkadaşlar yine söyleyeyim, eğitim sistemi hakkında herhangi bir sorunuz olursa yorumlara yazın. Eğitim sistemi için özel bir video yaparım belki. Şimdi arkadaşlar yine hepinize teşekkür ediyorum. Yeni gelenler için kanalıma abone olun, bildirim zilini açın ve like atın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.